Enflasyon, Ağustos ayı enflasyon rakamı açıklandı. Memur ve memur emeklisiyle S S K ve Bağkur emeklisinin iki bin yirmi dört yılı zam oranları içinde tablo iyiden iyiye netleşmeye başladı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi gerçekleşirse S S K ve Bağkur emeklisinin zam oranı yüzde otuz bir ile yüzde otuz beş oranında olacak. Hatta refah payı ile oranın daha da yukarı çekilebileceği konuşuluyor. İşte olasılıklar ve beklentiler.
En az e, asgari ücret kadar emekli maaşı olması lazım.
Asgari ücretin altında bir emekli maaşı olmaz.
Emeklinin kulağı maaşlara yapılacak artışta, gözlerse o artışı belirleyecek enflasyon rakamlarında.
Ağustos ayı enflasyon rakamı açıklandı. S S K ve Bağkur emeklisiyle memur emeklilerinin iki aylık zam oranları netleşti. S S K ve Bağkur emeklilerinin yüzde on dokuz nokta kırk dört, memur emeklilerinin ise yüzde on iki nokta yetmiş üçlük enflasyon farkı cepte. Şimdi sırada Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon rakamları var.
Ocak ayında bir refah payı uygulaması da bekleniyor.
Son dört ayda da enflasyon oranları Merkez Bankası tahminlerine göre gelirse S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde otuz bir nokta doksan iki olacak. Refah payı eklendiğinde rakamın yüzde kırk beşi bulması bekleniyor.
yedi bin beş yüz liralık taban maaş yüzde on dokuz nokta kırk dört zamla beraber sekiz bin dokuz yüz elli sekiz liraya çıktı. Çıktı diyorum çünkü bu kesinleşti. yüzde otuz beş yirmi beşlik tahmine göre ise on bin yüz kırk üç lirayı bulabilecek.
Tabloya yedi bin yedi yüz lira maaş alan bir emeklinin maaş artışı üzerinden de bakalım. iki aylık oran yansıtıldığında emeklinin maaşı dokuz bin yüz doksan altı liraya çıkıyor. Bir de altı aylık Merkez Bankası'nın enflasyon tahminleri var ki burada da rakam otuz bir nokta doksan iki. Yani bu tahmin gerçekleşirse işte o zaman emekli maaşına yansıtılacak oran otuz bir nokta doksan iki olacak. Olduğu gibi yansıtıldığı takdirde yedi bin yedi yüz lira alan emeklinin maaşı on bin yüz elli yedi liraya çıkacak. Şayet bu orana bir de refah payı eklenir ve oran yüzde otuz beşe çekilirse işte o zaman yedi bin yedi yüz lira alan emeklinin maaşı on bin dört yüz on dört liraya çıkıyor. Refah payı artışı on puanla on beş puan üzerinde olursa, yani bu oran yüzde kırk beşe çekilirse işte o zaman emekli maaşı on bir bin yüz altmış beş liraya çıkacak.
Zaten beklentide Ekim ayında mecliste yapılacak çalışmayla emekliye enflasyon rakamlarının üzerinde artış yapılmasından yana.
Yüzde kırk beş olsa yedi buçuğa göre iyidir.
Ve ara zam, emeklilerin Ekim ayı beklentisi de sürüyor.
Ara zam gündemde, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları hem de bize gelen bilgiler bu yönde. Üç formül konuşuluyor. Birincisi seyyanen bir artış, ikincisi oransal bir artış, üçüncüsü de Taban maaşın yükseltilmesi.
Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olasılıklar üzerinde çalışıyor. Taban aylıklara iki bin ila üç bin lira yapılacak seyyanen artış ön plana çıkıyor. Kök aylıklara seyyanen artış yapılırsa en düşük emekli aylığı sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıkacak. Ocak ayında yapılacak enflasyon oranındaki artışla birlikte de en düşük emekli maaşı on iki bin lirayı bulacak.